Eray
Gene mi geldin?
Gene mi geldin?
Senin balına ben ya.
Aha aldım. Bela aldım. Vallahi bela aldı.
Dostlarımı yok
<laughs> Anladın.
Last player standing.
Farewell de bayağı eğlenceli yayıncı ha. Ben geçen gittim yayınına. Harbi makara adam lan. Hiç izlediniz mi bilmiyorum ama öğlen yayın açıyor da. Bizim çocuklarla aynı saatlerde açıyor ortalama. <laughs> Arada bir adama da bakın.
Para ver mi diyor? Para ver mi dedi.
<laughs> Para ver ne oğlum? <laughs> Aynen. Aynen.
Sen Faravel'in sakal halini gördün mü? Son yayını açsana bir.
Bakayım.
Benden küçük oldu amına koyayım Faravel. Vallahi diyorum bak aç bir.
Fare ver ne oğlum, sen niye adam fare diyorsun?
Faravel.
Demiyor oğlum, para ver diyor.
Fare ver diyor amına. Tık tırınk tırınk tık tırınk tırınk. Neye, hangi son yayını mı açayım?
Evet. <laughs> Şey kamerayı çek kamerayı.
Oğlum adama ne
Jirax bak bak Jirax.
Ya oğlum.
<laughs> Adama ne olmuş oğlum?
B B L'ye girmek hiç stresi değil amına koyayım. Faravel on yaşında.
<laughs> Koptum. Burada mı, chatte mi şu an? <laughs> Bizim yayında da çok takılıyor, görüyorum ben.
Geliyor geliyor babacım ya.
Dur sakal gitti. Yayın girişi yok mu? Tam ekran yapmıyor mu hiç?
B B'de soru işareti.
<laughs> B B L mi? Pot kırdı mı Eray? Kim pot kırdı lan?
Benim haberim yok ki amına koyayım. Ben nereden bileyim B B L'e giriyor mu girmiyor mu diye. Kemal söylemiyor.
Eray dedi ki B B'li
Sen ne dedin ki?
Ben dedim bir...
B B'liye girmek hiç stresi değil. Para ver on yaşında dedi.
Tamam be.
He öyle dedim. Girdi mi lan yoksa?
Ne alaka oğlum Vervel'le B B L'nin? Bağlantıyı nereden kurdun?
Ne? Sen amına koyayım övdüğünü bir ay sonra alıyorsun çünkü. Ben anlamıyorum ki. Öyle oluyor yani.
Bak şu sol tarafa kanka. <laughs>
<laughs>
Takipteyim.
Oğlum Jirox niye Tolu izliyor amına koyayım?
Ya Jirox sen niye Tolu'yu?
Sarıyor amına koyayım, sarıyor Allah Allah.
Nasıl oturmuş Tolu izliyor?
Sarıyor oğlum adam.
Yo, Burada kendine müzisyen diyor. Ya sen ne piç adamsın. Burada çaktırmadan beni açmış, orada da Torlu'yu açmış ya bir de.
Ya sen.
Hasan abiyi de alalım ya. Siyaset yapıyor kanka adam. Boing boing boing. Ulan dur bir dakika, chatimi kapattım yanlışlıkla ya. Eray senin belanı sikeyim, bana açtırdın.
Ya oğlum sövme amına koyayım ya.
Pardon.
Chat, ne yapmaya çalıştığımı anladınız mı? Ne olur anladım deyin. Jet sandı kendini.
Gördüm indiydi. Gel gel.
Insane bro.
Dur kardeşim geçme.
What? Ya kanka Sage neden götümün dibinden koyayım ya? Hareket edemiyorum.
Şuraya baksanıza şuraya.
Senin ananı s**eyim attığın şeyi s**eyim Jirox.
Ya millete yapılan editlere bak, bizim tayfaya yapılana bak ya. Adam ağzına balon alıyor editin ortasında.
Sana ne kardeşim, seviyorum ağzıma almayı.
Tamam. Tamam peki kardeşim benim. Tamam ben bir şey demiyorum.
Allah Allah.
Bir şey demiyorum kardeşim benim.
Abartma.
Ne oldu lan?
What the fuck?
Bakın kızı.
Önder! Evet, iyi diyebilirsiniz. Şu an iyi diyebilirsiniz.
Ölmüyor. Önder kaç. Önder kaç.
Önder kaç.
Muş patladı.
Yes be. Ah be.
Bomba dostum yolda.
Kapı Spike.
Gözlerini
Niye oradan döndü?
Hocam girsene, intirdin mi sen ya?
Tamam, Giriş yapıyorum. Ansın giriş yapıyorum.
Çanta yolda.
Ee, yüz elli iki.
Yok amına.
Aslan ses verme lan. Allah'ım beni neylesin ya Rabbim.
Duvarını kıracak, o duvar hemen kırılacak. Kırmadılar yalnız, zaman geçiyor. Medzi geldi. Onu da vurdu. Ama Combat.
Ayıp değil mi lan?
Yanlışlıkla yaptım diyor galiba ama.
Evet.
Three here. Neydi öldüm?
Öl artık lan. Ah gençler bu ne? Abi bu ama.
Paranoyayı çekti.
Ferit Fırçın Karakaya üç ve bir pozisyonda kalmış bu oyuncu için ne demiştir? Aynı anda girseler ne yapabilir ki? B, beş, beş, C.
Hocam durdurma, adam sana süre veriyor zaten.
Gökte ne var? D. Merhaba ben Ferit Fırçın Karakaya.
Ben ben Ferit Fırçın Karakaya demiştir. D diyorum.
Aynı anda girseler ne yapabilir ki?
Ben de öyle dedim de
D diyorum.
Dünyanın en iyi clutchlarından bir tanesi bu.
Cross koyduğu yere bak, headshot mı atacaksın A W P ile? Yani çok büyük konuşacağım. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Kötü konuşacağım çünkü.
Bana bakma, seni çekiyor.
Oha, ne yapıyor oğlum o adam?
Bomba bende. Bomba ben. Mal. Ee, mal.
Ama arkadaşlar nereye?
Burak bana eğitim versene lan, nasıl sıkıyorsun öyle?
Abi şimdi görüyorsun ya şimdi adam, adam şurada diyelim.
Tamam.
Attım mı?
Adam arkanda ama. Adam orada değil yani.
Koşan arkadaş keşke elime verseler ya Rabbim.
Uzun geliyor.
Nasıl taktiği buradayım? Buradayım.
Kır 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 kır.
Taksi lazımdır abi.
Amına koyayım.
Çocuğu çok korktu.
Gel benimle, gel benimle şimdi, gel benimle. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Roket verse.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama.
Geliyor. Edit mi geliyor?
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Senin belanı. Ya beni... Ulan ben de sandım vuruş editi yapacağım o şarkıdan.
Güzel olurdu ama. Fikir güzel.
Oğlum
Kemal biz bugün ne oynayacağız?
Şu video öyle bitiyorsa çok güzel olurdu ya.
Human Fall Flat.
E benim hikaye. Atılayım mı oğlum evden gece on iki buçuk.
Kemal ne oynayacağız harbi biz kanka?
Y- Yasaklı oyun mu amına koyayım Human Fall Flat?
Sen oyun bağımlısın oğlum, ne güzel muhabbet ediyoruz işte. Video izliyoruz.
E, kanka hayır bir şey söyleyeceğim. Sen oyun yayın başında oyun oynayacağız demedin mi ekiple?
Yo. Bir bak bakayım öyle bir şey demiş miyim?
Klip atsanıza.
Ya Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım.
Bir bak, bak, bak bir Yo bir dön, öyle bir şey demiş miyim?
manyak mıdır? Deli midir?
Herhangi bir şekilde bu benim öyle bir cümlemi bul.
Brom, Brom, Brom.
Bul hadi.
Tamam kanka yani. Tamam kanka. Ben oyun oynayacağız diye nereden biliyorum o zaman? Götümden mi uydurdum?
Kendin evet.
Tamam.
Bul hadi.
Peki de göt ama.
Chat de mi yalan söylüyor Kemal?
Sendeki göt de göt Eray.
Bak Eray, sana şöyle bir şey söyleyeyim hatta. Bul.
Buyur hocam, buyur hocam.
Bul. Sana bin lira. Bulamazsan da sen bana yüz abonelik hediye edersin.
Ha.
Yok o zaman eyvallah.
Ha.
Var mısın?
Yok yok eyvallah.
Chat dedi mi?
Ben hatta belki bugün şöyle bir şey dedim.
İddiaya gireceğim.
Jurox burada mı? Bak olayı şimdi size açıklıyorum.
Chat dedi mi iddiaya gireceğim.
Jurox burada mı şu an?
Alo.
Jurox burada mı şu an?
Alo.
Heh, Jurox. Ben bugün sana ne dedim? Belki dedim ilerleyen saatlerde video video takıldıktan sonra bir Amerikan futbolu yapar mıyız dedim.
Ne dedin? Doğru. Maalesef doğru. Maalesef doğru. Maalesef doğru.
Uyumazsak Amerikan futbolu yaparız dedim.
Maalesef doğru.
Sen şimdi nereden uydun? Bir anlat bakalım Eray Bey. Senin nereden aklına geldi?
Kanka Jurox yayına gelir.